Bulut'tan haber var mı abi?
Yok.
Ben ona söyledim. Ortalarda çok dolaşıyorsun, açığa çıkacaksın diye dinlemedi.
Haklısın da adama can borcumuz var. Demiştik deyip dertlenmemezlik edemiyorum ki.
Bekle, o sana ulaşır. Ama dikkatli olun. Sana ulaşmasını Tataroğlu da bekleyecektir.
Usta, Tataroğlu bizi direkt hedef almazdı. Bu adam kafayı mı yedi?
Tataroğlu akıllı adam. Meselenin kendisine ulaşacağını anladı, hedef saptırıyor.
Usta, harbiden vurulmadan önce Başbakan Tataroğlu'yla görüşmüş mü?
Gidip kendisine soralım Memati. Hem bunu soralım, hem gazeteyi soralım. Hem Ercüment'in ölmeden önce arayıp ne söylediğini soralım.